Değerli Akhisarlılar, biliyorsunuz deprem süreci belli bir süre devam edecek. Yani kısa bir süre olmayacak. Bu bakımdan yardımlarınız çok önemli. Belediyemizde yardım toplamaya devam ediyoruz. Kamyonlarımız hazır. Her kamyonu doldurdukça gönderiyoruz. Özellikle çocuk bezi, mama, hasta bezi, e, su, bu tarz tüm yardımlarınızı bölgeye hızlı bir şekilde ileteceğiz. Bunun yanında orada milletvekillerimiz var, arkadaşlarımız var. Bunların plakalarını veriyoruz. Ad-, e, şoförlerimizin telefonlarını veriyoruz. Yardımların doğru yere ulaştığını, oraya ulaştığında e, garantiye alıyoruz. Değerli Akhisarlılar, gün birlik günü, siyaset zamanı değil, kişileri öne çıkartma zamanı değil. Lütfen sizlerden tek isteğim, e, bu süre kısa sürmeyecek. Battaniye, kışlık kıyafet, su, çocuk bezi, ço-, e, mama, süt ne bulursanız lütfen getirin. Bu şeye, e, bölgeye ulaştıralım. Hızlı bir şekilde bu yardıma devam edelim. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi bize haberler gelmeye başladı. Yardımlar hızlı bir şekilde oraya ulaşmaya başladı. İnşallah bu afeti hep beraber, birlik beraberlik içinde halledeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim ilginiz için.